Merhaba arkadaşlar. Endeksin satış yemesinin ardında yatan sebepleri ve bundan sonra takip etmemiz gereken kritik seviyeleri konuşacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. Satış baskısının arkasındaki iki önemli nedenle başlayalım. Bugünkü düşüşün en önemli tetikleyicisi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından açıklanan iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz orta vadeli program hedefleriydi. Piyasaların beklediği pozitif etki yaratmayan bu hedefler ekonomik belirsizliği arttırdı. iki bin yirmi beş için yüzde üç nokta üç büyüme ve yüzde yirmi sekiz buçuk enflasyon, iki bin yirmi altı için ise yüzde üç nokta sekiz büyüme ve yüzde on altı enflasyon hedefleri yatırımcıların kafasına soru işareti bıraktı. İkinci ve en önemli neden ise devam eden yüksek faiz ortamı ve enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde gelmesiydi. Bankacılık endeksi bugün yüzde bir nokta elli dokuz düşüşle, holding endeksi ise yüzde bir nokta seksen yedi düşüşle günü kapattı. Ee, düşüş devam ederse takip edilmesi gereken seviyeler neler, onlara bakalım birlikte. Yakın destek seviyelerimiz, ilk seviyemiz on bin yüz seviyesi ve dokuz bin dokuz yüz altmış bir seviyedir. Bu seviyelerden bir tepki hareketi bekliyorum. Yukarı yönlü dirençler, ee, eğer yukarı bir hareket başlayacak olursa ilk direnç noktası on bin beş yüz kırk iki ve bir sonraki direnç seviyemiz on bin altı yüz on iki seviyedir. Bu dirençlerin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda yükselişin devamı için bir, e, kritik bir seviye olacaktır. Unutmayın, bu bir eğitim çalışmasıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapın, risklerinizi yönetmeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.